Biz esasında Rabbimizin üç sınıfı seçtiğini görüyoruz. Birincisi zamanı seçmesi. Görüyoruz ki mesela Ramazan ayını diğer aylara üstün tutmuş. Kadir gecesini diğer bütün gecelere üstün kabul etmiş Rabbimiz. Cuma günü haftanın diğer günlerine.
Evet.
Seher vaktini mesela günün diğer vakitlerini üstün tutmuş. İnsanları da seçmiş. Bu insanlardan müminleri mesela diğer insanlara üstün tutmuş ve cennetle müjdelemiş. Müminlerden peygamberleri seçmiş, diğer müminlere bu peygamberleri üstün tutmuş. Ve en son Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı diğer bütün peygamberlere üstün tutmuş. Rabbimizin diğer seçtiği üçüncü sınıf ise görüyoruz ki mekanlar.
Evet.
Mekke'yi seçmiş, Medine'yi seçmiş ve Kudüs'ü seçmiş. Bu bağlamda biz görüyoruz ki zamanla ve bu seçtiği insanlarla, peygamberlerle ve hasaten bizim peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilişkimiz ve bunların yanında bu mekanlarla olan ilişkimiz bizim uhrevi hayatımızı şekillendirecek. Ona göre kıymet bulacağız. Biz Kudüs'e baktığımız zaman Mekke'ye, Medine'ye ve Kudüs'e bu nazarla baktığımızda herhangi bir turistik ziyaretten çok daha farklı bir anlama bürünüyor. Kudüs çerçevesinde Rabbimizin orayı alemlerin merkezine bereket olarak koyduğunu ayet-i kerimelerden anlıyoruz.
Evet.
Nitekim وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا اِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا لِلْعَالَمِينَ. Biz Lut'u ve İbrahim'i içinde alemlere bereket verdiğimiz topraklara çıkardık buyuruyor. Yani alemlere bir bereketin olduğu bir topraktan bahsediyoruz. Biz dolayısıyla bu bereketin bahşedilmediği diğer yerlere yaptığımız ziyaretleri Kudüs'te kesinlikle kıyaslayamayız.